Ettikleri bir vaziyette yusibu biha men yeşâ. Onunla dilediğini isabet eder. O yukarıdaki ayetle ilgili geçiyor. Ve zâlike yani ve beyanu zâlike enne Erbed aha Lebid bin Rabi' el-Amiri. Erbed Lebid bin Rabi' el-Amiri'nin kardeşi kâle li Resulillahi sallallahu aleyhi ve selleme hine vefede aleyhi ma'a Amir bin Tufeyl kasidine li katlihi. Bu Erbed Amir bin Tufeil'le birlikte Resulullah'ın yanına vardılar. Resulullah'ı öldürmek istediler. İşte Erbed şöyle dedi. Faramallahu amiren bi guddetin ke guddetil ba'iri ve mevtin fi beytin seluliyetin. Evet. Bu kalenin makulu daha gelmemiş. Yani diyor Erbet Lebid'in kardeşi Resulullah'a söyledi, ne söyledi daha gelecek herhalde. Ne zaman söyledi? Hine vefede aleyhi ma Amir bin Tufeyl kasideyni li katlihi. Erbet ile Amir bin Tufeyl Resulullah'ın yanına dışarıdan geldiler. Resulullah'ı vurmak istiyorlardı. Ama faramallahu amiren, Allah Celle Celaluhu Amir'e attı bi guddetin ke guddetil ba'iri, devenin vücudunda oluşan ona gudde şey diyorlar. Bugünkü tıp dilinde aslında tümürlü kitle gibidir. Onun gibi yani böyle şeyin devenin derisi üzerinde görülen, yani deri altında oluşan böyle kitlelere gudde diyorlar. Ya onu bir ara bir doktorla epey bunu araştırdık. Modern Arapçada neye geliyor? Unuttum. Yani gudde. İşte Allah ona devenin o deri altında oluşan kitle gibi bir kütleyle Allah ona öyle bir hastalık verdi.
Kist gibi bir şey olabilir mi Seyda?
Efendim?
Kist.
İşte kist gibidir. Kist biraz daha ziyade içeride oluyor. Ama bu dışarıda olana bizim orada Kürtçe ona tela diyorlar. Tela. O hayvanlarda oluyor. Ama bunun tıpta bir dili, yani modern Arapça'da bir adı var, onu hatırlamadım. Evet. Ve mevtin fi beytin seluriyetin. Yani Allah ona attı. Ne? O şeyi, o hastalığı verdi. Ve mevtin. Mevtin de gıddetin üzerine atıftır. Fi beyti seluliyetin. O seluliye bir şahıs mıdır bilemedim onu. Onun evinde ölmeyi ona attı. Yani öldü. Ve ersale ala Erbet. Allah Erbet üzerine de neyi gönderdi? Saikaten. Bir yıldırım. Fakateletu. Yıldırım onu öldürdü. Onu da öldürdü. Evet. Aşağıya in bakalım. Ha. Kale bu makuludur. O kale Erbet li Resulillah. Buydu makulu. Ehbirna an Rabbina. Haydi bize Rabbini anlat. Emin nuhasin huve emin hadid. Haydi söyle. Senin Rabbin efendime söyleyeyim bakırdan mıdır yoksa demirden midir? Yani dolayısıyla Allah Celle Celaluhu onlar Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'la böyle bir batıl, boş bir tartışma halindeyken Allah onlara o azabı çarptırdı. Feyusibu biha men yeşâ. Hani bu oradan hal yaptı ya, bu rivayetle ne yapmış oluyor? Tefsir etmiş oluyor. Evet. El-mihal fial vezninde onun diğer biliyorsunuz faale babında gelen fiillerin üç mastarı oluyor. Birisi kıyasidir, mufaalet. Fial de kıyası geliyor. Bazen de fial geliyor. Fial. İşte bu fialdir. Yesiz. Onun için diyor el mihalu el mumahaletu. Ve hiye mumahale nedir? Şiddetül mumakereti vel mukayedeti. Birisiyle şiddetli bir tuzaklaşma veya plan kurma. Yani birisine karşı siz, o tabi size ne yapıyor? Plan kuruyor, siz de ona şiddetli bir şekilde, güçlü bir şekilde plan kuruyorsunuz. Evet. Yani dolayısıyla müşarekeye delalet ediyor. Ve minhu bundandır temahhale likeza. Ne demek? İzâ tekellefe istimâlel hîleti ve ictehede fîhî. Bir hileyi kullanmakta böyle kendisini zorlarsa ve ictehede fîhî, onda çok gayret ederse temahhale denilir. Ve mahale bi fulanı ne demek? İzâ kâdehu. Ona plan, tuzak kurduğunda da mahale fulanı denir. Ve sa'abihi ile sultani ve idarecinin yanında onun dedikodusunu yaptığında siayet özellikle ülül emr nezdinde yapılan dedikoduya siayet denir. Ülül emir nezdinde yapılan. Evet. İki insan arasında yapılınca ona nemime denir. Yani siz gittiniz birisini öbürüne kötülediniz. Buna nemime denir. Yok, eğer onu sultanın yanında yaparsanız ona da ne denir? Siaye denir. Tabi nemimede şu öne çıkıyor. Sadece kötüleme değil. Sadece kötüleme olsa gıybet oluyor. Ama onun muhataba kötülük yaptığını söylerseniz nemime oluyor. Maksat aralarını açmak. İşte bunu sultana götürürseniz o siaye oluyor. Ve minhu bu manadandır el hadis ve la tec'alhu aleyna mahilen musaddika. Allah'ım sen Kur'an'ı bizim üzerimizde mahilen musaddaka kılma. Musaddikan değil, musaddakan. Yani bizim senin nezdinde şikayetimizi yapan bir kitap kılma. Yani Kur'an'ı bizden şikayetçi kılma. Ne demek yani? Yani bizi Kur'an'ın emir ve yasaklarıyla amel etmeye muvaffak kıl ki kıyamet gününde Kur'an bize şikayetçi olmasın. Ve kâle Ayşe, Ayşe şöyle diyor. Far'u neb'in yehuşşu fi gusnil mecdi Gazirun neda şedidül mihali. O far'u neb'in yeheşşu fi husnil mecdi. O diyor bir kökün dalıdır ki o kökün dalı yeheşşu, yani canlanıyor. Nerede? Fi husnil mecdi, şerefin büyük dalı içerisinde canlanan bir daldır. Tabi biz gusnu da Türkçe çevirdiğimizde dal diyoruz. Fara da dal diyoruz. Ama far küçük dal oluyor. Gusun büyük dal oluyor. Türkçe'de tabi ikisinin ismi aynıdır. Gazirun neda, onun cömertliği boldur. Gazir çok. Neda cömertlik, ata. Yani onun cömertliği boldur. Şedidül mihali, onun başkasına olan planı da çok serttir. Yani düşmanına karşı çok sert, güçlü, dostlarına karşı da efendime söyleyeyim çok cömert ve şerefin ortasında yetişmiş birisidir. Evet. Aşağı in şeyh. Vel mana, o zaman ayetin manası ennehu şedidül mekri vel keydi bi a'daihi. Rabbul Alemin Celle Celaluhu düşmanlarına karşı tuzağı, planı çok güçlüdür. Ye'tihim bil heleketi min haythu la yahtesibun. Onlar hiç ummadıkları bir şekilde Allah onların üzerine helak gönderir. Ve qara'el A'rac, A'rac tabiindendir. Bu şedidül mahali mimin fethasıyla okumuş. Ala ennehu mef'alun, mef'al vezninde mimi mastar, men hale yehulu mahalen izahtala. Yani plan yapan. Ve minhum ahve, yani bu manadandır. Arapların şu sözü, ahvelu min zi'bin, kurttan daha planlıdır. Ey eşeddu hileten, yani kurttan daha plan, şiddetli planı var. Ve yecuzu, şu da caizdir, en yekuna limana ayetin manası şedidül fikari, yani onun Evet. Onun bel kemikleri güçlüdür. Fikar o şey insan sırtındaki boğumlu ki bugün omurilik soğanı diyorlar. O omurilik soğanının geçtiği o bel kemikleri silsilesine fikra denir. Yani o fikar çoğuludur. Onu kastediyor. Tabi bu Allah için Celle Celaluhu kullanıldığında mecazi anlamda. Ve zaten söylüyor. Ve yekunu meselen fil kuvveti vel kudreti. Allah'ın çok güçlü ve kudretli oluşunun temsili anlatımıdır. Kema ca'aki, nitekim şöyle de gelmiş. Fesaidullahi eşeddu ve Musahu ahaddu. Allah'ın pazosu daha güçlü. Yani haşa Allah'ın pazosu yok. Bu neden kinayedir? Yani Allah'ın çok güçlü oluşundan. Ve Musahu ahaddu. Allah'ın usturası daha keskin. Allah'ın usturası yok. Yani Allah'ın cezası daha zordur. Neden böyle kullanılır? لِأَنَّ الْحَيْوَانَ اِذَا اشْتَدَّ مِحَالُهُ. Çünkü hayvan onun tuzağı güçlü olunca kâne men'ûten bişiddetil kuvveti vel idtilâ'i bimâ ya'cuzu anhu gayruhu. O hayvan eğer mihali planı güçlü olursa o fazla kuvvetle mevsuf olur ve başkasının aciz olduğu şeyleri ıdtila, yani yüklenmekle muttasıf olur. Başkasının yüklenemediği şeylerin altında kalkmakla muttasıf olur. Ela tara, mesela görmüyor musun? İlâ kavlihim, Araplar şöyle diyorlar. Fekarathul fevakiru. Fevakir, fakiratın çoğuludur. Fakiret nedir? İnsanın fakralarını, o demin söylediğim sırtındaki o bel, sırtındaki boğumları her birisine fakra denir. Fikar onun çoğuludur. Fevakir ne demek? O bel boğumlarını, bel kemiğindeki boğumları kıran demektir. Yani fevakir tabi neden kinayedir? İnsanın başına gelen büyük musibetlerden kinayedir. Evet. Yani o fevakir onu ne yaptı? Onu fakir etti.
Ve zâlike, niye bu konu böyle ifade kullanılır? Tabi Zemahşeri kelimelerin kök anlamıyla güncel anlamları arasında münasebet yakalamaya çalışıyor. Ve zâlike ennel fikara, o insanın bel kemikleri amudu zahri ve kıvamuhu, sırtın sütunu ve sırtın onunla ayakta olabildiği şey o sırtındaki o şey sırt kemiği, o silsile kemiği mi diyorlar, odur. Dolayısıyla onun kırılması demek, demek ki kişinin güçten, takattan düşmesi demektir. Ha, onların güçlü olması demek, demek ki onun çok güçlü olmasını ifade eder. Evet. Şeyde de geçiyordu. Bismillahirrahmanirrahim. Kıyamet suresinde. Yok. Ondan önce. فَلَا صَدَّقَ وَلَا صَلَّى وَلَكِنْ كَذَّبَ وَتَوَلَّى ثُمَّ ذَهَبَ اِلَى أَهْلِهِ. Yok, yukarıdan da. Yani bu kelime oradan da Allahu alem geçiyordu. وَالْتَفَّتْ السَّاقُ بِالسَّاقِ.
Hocam orada
Efendim?
rak mı geçiyordu?
Fakire geçiyordu sanki. O Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Ondan önceki ayet. İnne aleyna cem'e ve sümme inne aleyna cem'e ve Kur'an sümme inne aleyna beyan kella bel tuhibbunel acilete ve tezerûne ve tuhibbun.
Tazunnu en yuf'ale biha faqira.
Ha, aynen. Aynen orası. Yani işte o fakire bu manadadır.
Bel kemiklerini kıran bir felakete uğrat.
Peki arkadaşlar, burada duralım. Burada duralım mı?
Allah razı olsun hocam.
Hele yukarıya çık bu Zemahşeri'de. Yavaş yavaş sayfada yukarıya çık. Bir dakika. Bir saniye.
Eyvallah. Peki. Bu nebe ben kök anlamını verdim. Aslında öbür mana da aklımdaydı. Burada kök anlamını daha uygun gördüm. Fakat bu şevahidin şerhinde neba başka bir mana vermiş. Şey manasını vermiş. Bak bu far'u kulli şeyin ala ve nebu şecerun tuttehazu minhu'l kısi. Yani o yayların yapıldığı dal şey olarak manasını vermiş. Evet. Peki. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
Ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu.